Cumhurbaşkanı Erdoğan geride bıraktığımız gün önemli bir görüşme gerçekleştirdi. Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas'ı külliyede ağırladı. Görüşme sonrası düzenlenen basın toplantısında konuşan Erdoğan, kalıcı barışın iki devletli çözümden geçtiğini söyledi. Mescid-i Aksa'nın statüsünün değiştirilmesine yönelik eylemlere de değinen Cumhurbaşkanı bu girişimleri kabul edilemez olarak nitelendirdi.
İkili ilişkiler, İsrail-Filistin arasındaki sorunlar, bölgedeki insani dram. Cumhurbaşkanı Erdoğan tüm bu konuları Filistin Devlet Başkanı Mahmud Abbas'la görüştü. Görüşme için külliyeye gelen Abbas'ı Cumhurbaşkanı Erdoğan resmi törenle karşıladı. Tören sonrası baş başa görüşmeye geçen iki lider ikili ilişkileri tüm boyutlarıyla gözden geçirirken işbirliğinin artırılacağı konuları da değerlendirdi. Masadaki bir diğer önemli konu İsrail ile Filistin arasındaki anlaşmazlıklardı. Görüşme sonrası iki cumhurbaşkanı kameraların karşısına geçerek basın toplantısı düzenledi. Erdoğan, Türkiye'nin Filistin'e olan desteğinin devam edeceğini söyledi. İsrail'le yaşanan sorunların çözümü için bin dokuz yüz altmış yedi yılındaki sınırları işaret etti.
Bölgede adil ve kalıcı bir barışın tek yolu iki devletli çözüm vizyonunu savunmaktan geçmektedir. Birleşmiş Milletler parametreleri temelinde bin dokuz yüz altmış yedi sınırlarında başkenti Doğu Kudüs olan bağımsız bir Filistin devletinin kurulmasının tüm bölgemizin barış ve istikrarı için bir şart olduğunu ifade etmek istiyorum.
Erdoğan, Mescid-i Aksa'nın statüsünü değiştirmeye yönelik girişimleri de değerlendirdi.
Mescid-i Aksa başta olmak üzere kutsal mekanların tarihi statükosunun değiştirilmesine yönelik eylemleri de kabul etmemiz mümkün değildir. Filistinli kardeşlerimiz arasındaki birlik ve uzlaşı bu süreçteki temel unsurlardan biridir.
Açıklama sonrası Filistin Devlet Başkanı Mahmud Abbas, Ramallah Belediye Meclisi'nin kentin en büyük meydanına Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın adını verilmesi yönünde aldığı kararı arz etti.